Kuantum bilgisayarların matematiksel dünyamızda yeri neresi? Bir analojiyle düşünelim. Matematiksel yetkinliklerimize göre hayatta kaldığımız bir dünya düşünün. İlk seviyede dünyayı anlamlandırırken kullandığımız matematiği geliştirmek için sadece kağıt ve kalem kullanıyorduk. Ve hesaplama gücümüz bu araçlar doğrultusundaydı. Daha sonra ilk bilgisayarları geliştirip bu şekilde daha geniş veri setlerini girdi olarak vermeye başladık. Daha önce hesaplama zorluğundan sormaya korktuğumuz problemleri çözmeye ve hatta yeni sorular sormaya başladık. Böylece matematiksel oyunumuza yeni seviyeler açıldı. Karada şehirler kurup gitmek istediğimiz yerlere atları, araçları kullanarak gitmeye başladık ve erişemediğimiz alanlara erişmeye başladık. Kuantum bilgisayarları ise tekneler olarak düşünebiliriz. Tekneler arabalardan daha iyi olmak zorunda değiller. Çünkü tekneler tamamen farklı bir arazi için, denizler için üretilmişlerdir. Yani geleneksel bilgisayarların çözebildiği alanların çok dışında keşfedilmemiş yerleri